Sarhoş hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Nihat, bugün sizlerle birlikte toplamda 10.000 abone özel 3 Diamond Lock Giveaway ile karşınızdayım. Yani çekiliş ile karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde 10.000 aboneye ulaştık. Şu an ulaşmadık. 9800'deyiz. Ama ilerleyen zamanlarda 10.000 aboneye ulaşacağız. İlk önce bu zamana kadar yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar yanımda olmayan insanlara çok teşekkür ederim. Benden nefret etmeyen, haz etmeyen insanlara çok teşekkür ediyorum. Beni sevmeyip de yani doğru düzgün edepli bir şekilde eleştiri yapan insanlara da çok teşekkür ediyorum. Onun dışında söylemek istediğim birkaç şey var. Şimdi tam nasıl ya da dur, sonunda söyleyeyim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlar kısmına girip katılıyorum. Oyundaki ismim ve dünya ismim. Dünyanızda en fazla bir tane donation box olması gerekiyor. Yani bağış kutusu olması gerekiyor. Onun dışında yani dünyanıza gittiğimde orada bir donation box göremezsem kusura bakmayın ama veremem. 3 Diamond Lock'u şöyle vereceğim. Toplamda 6 kişiye 50'şer 50'şer vereceğim. Yani toplamda o da bir 3 DL'ye geliyor tabii ki de. Herhalde öyle bir şey. Evet, herhalde 6 kişi 50 VL düşüyor. 56 kişi 50. O tam 3 DL ediyor. Aynen, yani 300 VL ediyor. Toplamda 300 VL çekilişimiz var arkadaşlar. Katılmanız için yorumlar kısmına katılıyorum. Oyundaki ismi ve dünya ismi ve en önemlisi kanalıma abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Ve bu video like atmanız gerekiyor. Like 2000'i geçtiğinde sonuçlar açıklanacak. Like 2000'i geçtiğinde sonuçlar açıklanacak. Abone olmadıysanız abone olmanız gerekiyor. Şimdi duyurumuza gelelim. Son zamanlarda saçma salak ifşa videoları çıkmış hakkımda. İşte yok sarhoş kedi scammer yok, onun eşyasını çalıyor, yok bunun eşyasını çalıyor. Videoları izlediğimde yani benim scammer olmadığıma dair hiçbir kanıt yok. Sadece yani prim üzerine yapılmış, işte izlenme kasmak üzerine yapılmış bir video görüyorum. Bu videoları lütfen aldırış etmeden beni sevmiyorsunuz. Bakın, beni sevmeyen insanlar var, beni haz edemeyen insanlar var. Ben sizin boğazınıza bıçaklayıp sizleri izletmiyorum kendimi. Benden nefret ediyorsanız, haz etmiyorsanız kapatın. Bir daha da kanalıma uğramayın. Hani bu küfür edenlerin de birkaç tanesini Skype'ını aldım, konuştum, dedim neden böyle küfür ediyorsun? Tabii farklı hesaplardan kendimi sarhoş kedi olarak göstermeden. Dedim işte aynı konuşmayı anlatıyorum şu an sizlere. Sarhoş kediyi seviyor musun kardeşim dedim. Adam şey dedi, yok sevmiyorum onu falan. Ama çocuk böyle 12-13 yaşında, en fazla toplasan 11 yaşında bile değil belki. Yani 10 yaşında 11 yaşında rahat var. İşte sevmiyorum, onun eşyasını çalıp saçma salak ağzına geveledi bir şeyler. Ondan sonra dedim ben sarhoş kediyim. Ondan sonra baktım Skype'ı kapattı, beni engelledi. Hani yani küfür eden insanların YouTube kanalına girdiğimde videolarına bakıyorum. Yani ses farklı, Sesi bir benden daha ince, bana ince diyen insanların kanalına giriyorum, böyle sesi aynı. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Survival Games oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda yani böyle insanların bana küfür etmesi ayrıca beni şey yapıyor böyle, ne bileyim, üzüyor. Çünkü hani beyin seviyesi -1'lerde olan insanların benim kanalıma gelip beni eleştirmesi, bakın beni eleştirebilirsiniz. Yani istediğiniz yorum yapabilirsiniz, bana hakaretler edebilirsiniz. Ben sizi banlarım kanaldan, problem yok ama ne bileyim abi, bana bir şey olmadığım sürece yok o benim şu kadarımı scamledi, yok benim 20 DL'mi scamledi, yok 30 DL'mi aldı çaldı, 40 DL'mi aldı. Kanalına giriyorum, Growtopia videolarına bakıyorum. Abi toplasan adamın üstündeki eşyalar 10 VL bile etmezken benim 20 DL'mi çaldı diyor. Yani bakın arkadaşlar, böyle salak salak yorumlar sizi kimse sizi umursamıyor ve takmıyor. Hani böyle şeyler yazdığınız sürece yani bir yere ulaşamayacaksınız ya da bir yere gelemeyeceksiniz. Ya veya beni bitiremeyeceksiniz, bunu unutun. Yani beni eğer kanalımı kapatıp başka kanalımı kapatıp yani beni gençhane gibi ağlatacaksınız, bence bunu aklınızdan çıkartın çünkü böyle bir şey yapmayacağım. Ben sonuna kadar videolarımı çekmeye devam edeceğim ve sonuna kadar bu kanalda olacağım. Tabii kanalımda bir şey olmadığı sürece tabii ki de. Küfür eden kanalları direkt kendi kanalımdan engelledim. Onlar yorum atmasınlar çünkü yorumlarınız gözükmeyecek ve çekilişe katılmak için şeyde yorumlarınız da hiç gözükmeyecek ve katılmamış olacaksınız. Onun dışında yeniden söyleyeyim arkadaşlar, çekilişe katılmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoya like atmanız, yorumlar kısmından katılıyorum. Oyundaki ismim ve dünya ismim. Bakın ben kimseden nefret etmiyorum, kimseyi çekemezse yani ben yani nefret ettiğim mutlaka insanlar vardır ama yüzlerine söylemiyorum. Veya ondan yani gidip de ona küfür etmiyorum bazı insanlar gibi. Hani bir insanı çekemiyorsanız kanalına uğramazsınız. Ben öyle yapıyorum şahsen. Hani siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama yani bazılarınız herhalde şöyle yapıyor. Giriyorsunuz kanalına, ananı avradını, gelmişini geçmişini deyip küfür edip kanaldan çıkıyorsunuz. Hani sadece böyle kendi seviyenizi düşürüyorsunuz. Siz bana küfür ettikçe benim takipçilerim de size küfür ediyor. Bu sefer de ikiniz de banlanmış oluyorsunuz. Yani hem benim takipçim de banlanıyor hem de siz de banlanıyorsunuz. Çünkü yorumlar kısmından ben şöyle bir şey yaptım. YouTube'da şöyle bir sistem var arkadaşlar. Şöyle şöyle yorum yatanları direkt kanaldan engelle. Mesela oraya ben hangi kelimeleri yazdım? Scammer kelimesini yazdım. İşte küfürleri yazdım. Onu yazdınız mı direkt kanaldan engelleniyorsunuz ve banlanıyorsunuz. Ve spam olarak benim kutum e-postama geliyor bunlar. Ben de direkt sizi kanaldan banlıyorum. O yüzden yani salak saçma yorumlarınızdan bakabilirsiniz. Videolarım dislike alıyor. Bu beni ilgilendirmiyor. Zaten 1000 like alıp da 50 dislike alan videolarım var. Şu an gerçi kendimi cidden çok egolu hissettim. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ebesi.